Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Birazcık ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ultra lüks otobüsümüz Volvo dokuz bin sekiz yüz ile yola çıkacağız. Sizden gelen istek seferlere devam ediyoruz. Ne vardı? Hatay Gaziantep isteği vardı. Hemen onu gerçekleştireceğiz. Vakit kaybetmeden sefer haritasına geçelim. Şuradan e, Hatay Gaziantep, şöyle Hatay'ı bulalım. Evet, Hatay burada. Hemen Gaziantep'te üzerindeymiş zaten. Gaziantep'i de seçtik. Ne kadar yolumuz var? yüz seksen dokuz kilometre yolumuz varmış. Çok uzun değil. Bilet fiyatlarına dokunmuyorum. İkramları halledelim. Şöyle ikram. Bir de hamburger aldık. Ekstra olsun. Tamamdır. Şimdi yolculuk saatini de ayarlayalım. Saat beş. Nasıl? Saat beş iyi aslında. Güzel. Havada açık olsun. Gayet iyi. Onaylayalım. Artık sefer için hazırız. Otobüsü seçtim inşallah. Seçtim seçtim. Ana ekranda otobüs <laughs> seçiliydi, şimdi aklıma geldi. Hemen bir altında şurayı hızlandırdık. otuz dokuz bilet satıldı. Birazcık bilet sayısı az ama yapacak bir şey yok. Sefer hazır. Hadi başlayalım. Evet, oyunumuz yüklendi. İlk iş şu sağ aynayı açacağım. Bazen unutuyorum arkadaşlar bunu. O yüzden hemen açalım. Hemen peronumuza doğru da ilerleyelim. Otobüsümüzü çalıştırdık, gidiyoruz. Bu arada otobüsün rengi en son yeşildi hatırlarsanız. Ben bunu griye çevirdim. Bir de gri renkte gidelim dedim. Birazcık kirli. Yol üstünde bir yıkamacı görürsek hemen oraya girip otobüsümüzü de temizleriz. Gayet güzel olur. Şu an boyanın rengini bile <laughs> zor anlıyoruz. Bayağı bir toz olmuş. Buranın ben terminalini de unutmuşum bu arada arkadaşlar. Hatay'ı. Gerçekten güzelmiş burası. Peron girişleri. Şuradan yavaşça geçeceğiz. Peronumuza gireceğiz. Gerçekten Hatay terminali güzelmiş. Ben unutmuşum burayı. Demek ki uzun zamandır Hatay yolculuğu yapmıyormuşuz. Akıldan gitmiş. Bayağı da kalabalık otobüsler falan burada. Man herhalde bunlar. Komple man bunlar. Evet, peronumuza da geldik. Peron girişi birazcık tuhaf. Umarım tek seferde girebilirim. Biraz daha genişten al alsam iyi olurdu aslında ama bakalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamamdır, peronumuza girdik. Hemen bagajı ve kapıları açıyorum.
Yerlerimizi almanızı önemli rica ediyoruz.
Arka kapı zaten yok. Sadece ön kapısı var bunun.
Gidiyoruz genç, iyi yolculuklar dilerim.
Hemen atlayalım. Yolcularımız gelsinler. Gördüğünüz gibi otobüs bayağı bir kirli arkadaşlar. Yol üstünde bunu yıkatırsak bence gayet güzel olur. Şurayı da onayladık listemizi.
Rota oluşturuldu.
Tamamdır. Artık hazırız. Hemen unutmadan şuraları kapatayım.
Şöyle geri geri. Şu otobüs de bizi bekliyor. Dur kardeşim, biz bir geçelim. Ondan sonra sen çıkarsın. Neyse hadi sen çık. Yapay zekanın beklemeye hiç tahammülü yok. <laughs> İlla ki biz onu bekleyeceğiz. Hadi bakalım gitsin. Nasıl olsa biz bunu geçeriz. Da şu terminalden çıkmadan geçebilseydik iyi olurdu. Bizi yavaşlatacak çünkü.
Rota oluşturuldu.
Evet, tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Kardeş keşke biraz bekleseydin bizi ya. Bak bir de önümde birden fren yaptı. Sürttük. O yüzden de burada kilitlendi kaldı. Şimdi bayağı bir gitmeyecek bu. Şöyle kokpite geçeyim de göreyim ben bunu rahat rahat. Bak kilitledi burayı, gördünüz mü? Şu arkadaş burayı kilitledi. Karşıdan geleni de engelliyor şu anda. Burası nasıl açılacak ben çok merak ediyorum. İzleyip görelim bakalım nasıl açılacak burası. E hadi git artık. Diğer otobüs bir anda yok oldu arkadaşlar. O yüzden yol açıldı. Yani şu var ya, acemi bir şoföre benziyor gerçekten. Şu ışıklarımızı da açalım, göstergeler falan yansın. Tamam, camlarımız da kirli. Camları da temizledik. Harika. Bu arada az önce zannedersem klima istediler. Ben görmedim. Hemen klimayı açalım şöyle. Yolcularımız şikayet etmesinler firmamızı. Kaptan Turizm'le keyifli bir yolculuk geçirelim. Yolumuz yüz seksen beş kilometre. Şu önümüzdeki acemiyi bir geçebilsek var ya, hala otogardan çıkamadık. <laughs> Sırf bu adamın yüzünden çıkamadık arkadaşlar. Hadi kardeş, hadi git artık ya, ne olur. Hadi git artık. Şuradan zorlasam geçebilir miyim acaba? Vallahi ben zorlayacağım. Çünkü bu adam artık bana bıkkınlık verdi. Çok güzel. Oh, vallahi rahatladım ya. Gerçekten rahatladım. Sonunda bunu geçebildik. Şu arabayı bekleyelim. Yolumuz karşıda. Karşıya geçiyoruz. Şöyle sağımıza bakalım. Bir şey görünmüyor. Hemen yola çıkarız. İnterneti açar mısın diyorlar. Tamamdır. Hemen internetimizi de açtık. Sonunda yola koyulabildik arkadaşlar. Terminalden çıkış bayağı zor. Gerçekten <laughs> buradan çıkarken önünüze otobüs almamaya dikkat edin. Yani böyle çile çektiriyorlar size. Yapay zeka bayağı bir sinirlerimizi bozdu. Volvo dokuz bin sekiz yüzle rahat bir yolculuk bizi bekliyor. Terminalden çıktıktan sonrası rahat. Bu araçta tuvalet de var. Yolcularımız gayet memnun olacaklar. Tuvalet var mı dediklerinde çat açacağız hemen kapıyı.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkışımız varmış. Hemen sinyalimizi verelim. Şu öndeki araç ne acaba? Biraz farklı bir araç gibi geldi bana. Ha yok. Normal şeymiş. Her zamanki gördüğümüz ticarilerdenmiş. Otobüsü çok beğendi yolcularımız. Gerçekten yeni gelen otobüsler içinde en iyisi bu olabilir. En iyisi bu bence. Volvo dokuz bin sekiz yüz bayağı güzel. Hızı falan da fena değil. Konfor seviyesi zaten arşa çıkmış durumda. Harika bir otobüs. Şimdi bu umarım sol şeride geçmez.
Tamam, ortadan gidiyor bu. Hemen şöyle sollayalım. Birazdan müzik falan isteyecekler muhtemel. yüz yirmi üç kilometre yolumuz var. İkramımız da var. Mola vermeyeceğiz arkadaşlar. Molasız bir yolculuk olsun. Zaten çok uzun değil. Gaziantep'e doğru gidiyoruz. Bu arada uzun zamandır da Gaziantep'e gitmiyorduk veya Gaziantep'ten başka bir şehre sefer yapmıyorduk. O terminali de unuttum diyebilirim. Gidince göreceğiz bakalım nasılmış. Hiç aklımda yok şu anda. Hemen multimedya istiyorlar. Orayı da açtık. Kaptan sağ ol diyor yolcularımız. Kaptan Turizm iyi yolculuklar diler. Hadi bakalım önümüzdeki tırı da geçebilirsek. Dorsesi yok. Küçük küçük gidiyor böyle. <laughs> Bunu da geçtik, güzel. Sağ şeritten bir araba geldi de umarım sol şeride geçmez derken geçişini yaptı arkadaş. Halbuki bizi beklemesi lazım burada. Sağ tarafta bir dakika hemen sinyalimi vereyim. Bir dinlenme tesisi var zannedersem. Petrol de var. Burada yıkama var mıdır? Burada yıkama varsa otobüsümüzü de temizleyelim arkadaşlar. Gayet güzel olur. Şu an çok kirli gerçekten. Müzik dinlemek isteyen var. Hemen açalım. Tamam. Şöyle sesini de kısalım. Bize herhangi bir zararı olmaz. Şimdi dinlenme tesisine geldik. Petrol de var herhalde. Aynen, ileride petrol de var. Mola vermeyeceğiz. Hemen petrolün olduğu yere doğru gidelim. Orada yıkama da olabilir. Buraya tam olarak park et diyor da biz oraya park etmeyeceğiz kardeşim. Biz yıkama arıyoruz. Bakalım var mı? Petrolün yanında olması lazım normalde. Bakalım yok mu? Yok ya, yıkama yok. Arkadaşlar ne yazık ki bu sefer de otobüsü yıkayamayacağız. Yıkama yok. Şöyle şuraya da bakalım. Hatta böyle otobüsü döndürmektense kamerayı dışarıya alsak daha rahat olur. Şöyle etrafa bir bakalım. Gözden kaçıyor mu acaba? Yok. Gözden kaçma gibi bir durum yok. Burada yıkama yok arkadaşlar. Neyse, camlarımızı silip devam edeceğiz. Zaten altmış kilometre yolumuz kalmış. Onu da böyle tamamlayalım. Bir sonraki sefere yıkarız artık. Daha uzun bir yola çıkarsak birden fazla yıkamacı çıkıyor önümüze. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Bir sonraki sefere Volvo dokuz bin sekiz yüzü pırıl pırıl edeceğiz. Şu anlık böyle gitmek durumundayız. elli üç kilometre yolumuz kalmış. Birazdan Gaziantep'e varmış oluruz. Terminali şu an merak ettim. Daha önce gördüm ama unuttum. Uzun zaman oldu. Tekrardan merak ettim. Görmeyen arkadaşlarla birlikte hep birlikte göreceğiz. Tuvaleti istiyorlar. Son olarak tuvaletimizi de açalım. Harika. Çok güzel. Burada yol daralıyor ama bizim sağdan çıkışımız var. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Önümüzde görünüyor Gaziantep terminali. Birazdan içeri giriş yapacağız. Hemen sinyalimi verdim. Şöyle şuradan güzel bir giriş yaparız inşallah. Hadi bakalım. Şöyle çarpmadan.
Yok, olmadı. Biraz geri almam lazım. Yoksa ortadaki direğe vuracağım arkadaşlar. Tamam, bu yeterli olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım, inşallah çarpmadan geçeriz. Güzel, güzel. Fena değil. Fena bir giriş yapmadık. Gaziantep terminalini de gerçekten unutmuşum arkadaşlar. Şöyle kameramı dışarıya aldım. Nasıl? Gayet güzel görünüyor değil mi? Bizim peronumuz neresi? Şurası. Tamam. Yavaştan perona doğru gidelim. Ve yolculuğumuzu sonlandıralım. Şöyle aklıma gelmişken şunu da yapayım. Şu ışığı açalım. Tamamdır. Artık otobüsün iç ışıklarını da açtık. Perona rahat bir şekilde girebiliriz. Nereydi bizim peron? Oo, yanlış girmişim. <laughs> Peron diğer taraftaymış. Mecbur geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben sanki buraymış gibi gördüm ama o yüzden buraya döndüm. Neyse. Neyse ki büyük bir hata değil. Hemen şuradan dönelim. Peronumuza girelim. Biraz daha fazla genişten almışım ha. Vallahi fazla genişten almışım. Tamam mıyız? Evet. Perona da güzel bir şekilde girdik. Hemen bagajı ve kapımızı açıyorum. Atla diyorum, sefer raporumuzu bekliyoruz. Hatay Gaziantep seferimizi tamamladık. yedi yüz seksen lira kazandık. yüz yirmi beş lira giderimiz var. altı yüz elli beş lira da kasamıza giren para. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.